Bu kim lan?
Şura şura şura.
Oh!
Ah! Lavuk suratıma patladı.
Bu kim am? Düşüyordu ananı götün. Bugün Valorant 2 oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ne bu amına siktimin oyunun ismi ama.
Ama bu oyun aynı Valorant ama böyle her şey var.
Ama şimdi Valorant var, tamam biliyorsun.
Spectral.
Valorant'a alıyorsun. Valorant var işte. Valorant'taki falan vuruş hissi. Ondan sonra bir tane adam var. Sonra bir tane daha adam var. O bir tane adam sensin. Bir tane daha adam var. O da sensin. Bir tane adamı A'da koşturuyorsun, tamam mı? Sonra <laughs> sikeyim.
He he.
<laughs> Sonra A'da koşturuyorsun, tamam. Ondan sonra B'de de koşturabiliyor aynı zamanda. Diğer adam da sensin ya, tamam. Ondan sonra mesela sen A'da öldün, tamam. Bir anda tık B'ye geçebiliyorsun. Tamam, anladın. Ya şimdi ben anlattım, şimdi belki anlamadın ama şimdi ben tamam.
Altyazılar Hintçe.
<laughs>
Bak ha. Bak şimdi bak bak.
Güzel çıktı.
Bir oradayım, bir burada.
Ama,
Bir oradayım, bir burada. Bak, görüyor musun? Bu adam da benim, bu adam da. Tamam. Hadi gidelim. Oyun burada donuyor. Bok gibi optimizasyonu var.
ama bir yardım.
Oğlum sen niye girdin ki?
Ananı sikim, mermim bitti. Bir daha bombam var.
Dedik ya abi.
Aa bir dakika, ben kendimi iyileştirebiliyorum. Tamam, sıkıntı yok.
Ben de seni
Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Aa beni de iyileştiler.
ben iyileştirdim tercih.
Öğreneceğiz. Ne dağlara taşlara.
Bomba ha, yer öldürüyor.
Bakarım.
Öldü bir.
Ama senin yan çarda.
Ama dur, A'ya gideceğiz daha, dur. Çat çat çat. Aa eseydi orospu çocuğu seni.
Aa, burada burada burada.
Orospu çocuğu.
Öldü.
Öldü, tamam, sıkıntı yok. Biraz heyecanlandım.
Ama bizim bombayı kayarlarsa çok komik olur bak.
Hop bombaya geldim.
Bombaya gitti.
Nasıl? Lan Allah 10 numara oyun yapmışlar da biraz kasıyor. Bu kim lan?
Şura şura şura.
Oo!
Ah! Lavuk suratıma patladı.
<laughs> Onur. Ama senin namusa biraz göz koyduk ama yapacak bir şey yok. Çok iyi duruyordu.
Ama beni kim sikiyor?
Af arkadaşlar, şimdi oyun 3
Hadi.
Ha.
kişilik zannediyor olabilirsiniz ama ananızı neyse, Ezvin, yarramin, çerez, çerez, mayonez, yarrak des.
Şimdi biz bir
Ananın amına koyayım. Bu nasıl bir tip ya? Bu nasıl bir saç modeli amına?
Senin şeklini şemalini sikim, sen ne çirkin bir şeysin.
Aynı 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 aynı. Bomba zaten senin içeride, tamam. A oyna. Amını sikeyim, ben bir şey almadım lan. Tık tık. Kimse yok. Sol var. Sol yakın. HS'ydi ananı. Beyler dön. B döndüm ben. Orada düşürebildin, düşür.
Ama ben de geliyorum.
Onunu sikeyim, buraya sızmış. Buraya çıkınca şey.
Gelsin. Bu buraya gelsin. Tamam.
Sikeyim, nereye gitti lan?
Ama ben çıkıyorum bak yukarı.
Ananın amı. O ne lan? Neyle vurdu oğlum o? Site boş herhalde.
Site var, site var.
Site düştü.
2 var.
Gir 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 gir, site gir. Kuruyorum.
CT var. Ölsene amına koy.
Yeri yer.
Bu çocuğu.
Lan sikimin oğlu smoke attı.
Öldü öldü öldü. Aa! Bir düştü.
Koruma kalkanı ne zaman kalktı?
Aa burada sağda sağda sağda. Bir daha var.
A boş lan.
Bu ne amına koyayım? Ya orospu çocuğu.
Nereden?
Site yok şu an.
Kuruyorum. Dağılın.
Öldü. Çok iyi.
Canı yok birinin. Helal, bir tane daha var orada herhalde.
Flash attım, çok güzel.
Öldü.
Dur ses yapma. Burada bir tane daha var. Öldü, tamam, çok güzel.
Nice.
Helal.
Aa, ooo, skin almış. Piçe bak. Yani. Yakın. Öldü.
Say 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 say. Say.
Ya kanka 39.
Canı yok.
B dön. Ya yine amını siktimin oğlu pusmuş oraya ya. Mal amına koyayım bu ya.
Bakalım.
Nasıl?
Ananı sikeyim. Smoke at.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Baba sana ne olmuş baba?
Spectre'si.
Ha, site var.
Ha.
Allah! Amına koyayım, bir tane yemedi orası çocuğu.
A dönüyorum ben.
Yattı bu.
Oyna.
Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Ananı sikeyim. Ama ne oldu biliyorsun?
Ben geber.
Bizim mouse bozuldu tamam.
He he.
<laughs> Çabuk. Çabuk B'ye dön. Yan çarlar B'ye döndü.
Ya yardım edin.
Adam bizim adam zannettim ama pardon. Allah öldü, tamam çok güzel.
Yok değil mi? Last oldu.
Oha, heh öldü. Lan bir an ölmeyecek zannettim.
Öldü.
A'da bak.
Amına.
A'daki biraz geç.
Biri öldü. Ya bir siktir git yüzme yavrum. Amına. Kapıyı aldım ben.
Ammo teksin orada.
Sıkıntı yok. Sıkıntı varmış amma. Bir tane mermi atamadım. <laughs>
Say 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 say.
Say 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 say.
Ne yapıyor orospu çocuk?
Ne yapıyor lan bu? Uçak mı uçuruyor?
Oğlum nişan al amına kodum bana.
Oğlum mermi gitmiyor lan lava. Sağında.
Ya ananı Tut bakayım şunu.
Orospu çocuğu seni al sana.
Bura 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 bura.
Var mı?
Var var var.
7 HS 7. Ölmüyor ki orası çocuğu. Biri öldü.
B boş.
Bu da öldü.
Helal. Heaven pikim ben.
Çok iyi.
Heaven pikim. Ama sağ al.
Bir kişi daha var. Aa, AP almış lan.
Geldi.
Bu da öldü.
Nice.
Mid öldü. Mid'i de öldürdüm.
Nice.
Değil mi öldü? Ace attım mı şimdi ben? Ne oldu?
Bunların hepsi burada galiba.
Ananı sikeyim. Sağ üst. Nice oğlum.
Amına kodum duvardan attım piçe.
Çok güzel. Şimdi burada 6 kişi vurunca ama ace oluyor, yoksa 3 kişi vurma yeterli oluyor mu? Çünkü hepsinin amına koydum. O biraz kafa karıştırıcı. Yarı ace.
Dört tane adam vurdun ama. Yarrayız.
Ama neredeler? Flash atayım mı?
Amma.
Flash attım.
B.
Throwing flash grenade.
Boom.
Amına koyayım sadece ben
Ananın. Bu arada kolumdaki çorap. Soranlar için. Ananı sikeyim, kimse sormadı ama olsun.
Ekstra bilgi.
Ama sen eli aldın ya, kasma çok.
bir şey yok.
1.
Amına neyse bir elde varmış.
22 kill almışım amına koyayım. Nasıl ben birinci değilim lan? Zion birinci yazıyor 15 kill'le. Sikerim böyle oyunu ya. 22 vurup da amını like atmayı, carçurt yapmayı unutmayın. Hadi siktirin gidin.
Siktir